İki göz gördüm, yani öyle bir bakış ki insanı iğne gibi delen bir bakış.
Gerçekten büyük komutanlarla dolu Türk tarihinin son büyük kahramanı.
Millet kahramanıydı, milli kahramandı.
Savaşı bütün boyutlarıyla yaşamış ve oradan bir çıkış yolu sunuyor.
İnkar etmek, önemini küçültmek istiyorlar ama başarılı olamıyorlar.
Milletler bazı ebedileşmiş portrelere muhtaçlar. Atatürk de bunlardan biridir.
Atatürk aynı zamanda bir kültür adamı, bir devrim adamı, bir ihtilal adamı.
Bütün bunlar bir adanmışlığın hikayesi. O adanmışlık insanlarda saygı uyandırıyor.
bin dokuz yüz otuz sekizde bir güneş battı. Ondan beri biz alacakaranlıktayız.